Merhaba arkadaşlar. Bugün e, beyaz bir kutu boyayacağım. Kutumun üzerine de rubon transfer yapacağım. Önce kutumu boyayacağım bir kat. Sonra tamamen boyadıktan sonra tekrar size geri dönüş yapacağım. Boyamı daha önce hazırladım. İçine biraz su koydum. Bir kat boyayıp zımpara yapıp tekrar boyamaya devam edeceğim. Şöyle her tarafına boyamı sürüyorum. Arada su da alabilirsiniz oymalı yerlere girerken. Hemen düzeltiyorum. Bu şekilde bir kat boyayacağım. Boyadıktan sonra zımpara yapacağım. Sonra boyamaya tekrar devam edeceğim. Çünkü kurudukça boyamadığım yerlerde ortaya çıkacak. Şöyle. Evet. Kutunun üst kısmına transfer rubon yapacağım. İçindeki renklerden de alt kısmı hafif eskitmek istiyorum. Glazle boyamı karıştırıyorum. Her yerine sürüyorum. Sonra siliyorum. Ne kadar görmek istiyorsam. Biraz beyazlığın ortaya çıkmasını istiyorum.
Aynı şekilde yine bezle siliyorum. Şu şekilde eskitmelerim ortaya çıkıyor. Kabarık olan kısımlar daha güzel gözüktü. Şu kısma da hafif eskitme süreceğim. Transfer ribonu böyle büyük bir çiçek koymak istiyorum. Evet. Rubon transferi kestim. Şu şekilde yerleştireceğim. Ayarlamaları önceden yapıyorsunuz. Alttaki etiketini çıkartıyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Sonra üzerinden içindeki çubukla geçiyoruz ve resmin ahşaba geçmesini sağlıyoruz bu şekilde. Sırayla bütün desenin üzerinden geçmem gerekiyor. Bakın. Sırayla bütün desenin üzerinden çıkıyorum. Desenime baka baka açacağım.
Şimdi şu köşelere hafif bir stencil basacağım. Alttaki desenle bir kompozisyon kurmuş olacağım. Belki hafifçe de kenarlardan eskiteceğim. Arkadaşlar stencil'ı çekip çekmediğimi hatırlamıyorum. Şu köşelere stencil bastım. Ama kutumda eskitme yaptığım için üstünde bu kadar beyaz kalmasını istemiyorum. Hafif glazle boyayla şöyle eskiteceğim. Bunun için de boya, stencil bastığım boyanın kurumasını bekledim. Hafifçe desene de girdim. Şu hafif şuraları alacağım. Bu şekilde e, vernik yapacağım. Objem bitti. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Başka bir haftada başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.